Buyurun.
Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, 17 Aralık'tan bugüne kadar öncelikle bunu ifade etmek istiyorum. Yapılan bir darbe girişiminin, siyasi uzantılarının burada açık bir şekilde devamına şahit oluyoruz. Hiç kimse şunu bir kere lafa eğip bükmeyin. Bir kere lafa eğip bükmeyin.
Sayın milletvekilleri lütfen.
17 Aralık ve 25 Aralık'ı paralelciler yaptı mı yapmadı mı? Bu darbe girişimini yapan savcısı, kolluğu, hakimi hepsi paralelci miydi değil miydi? Paralelcilerin yaptığı bir darbe girişiminin siyasi uzantısı olarak bunu burada kullanmaya devam ediyorsunuz. Etmeye devam edin. Ayrıca kullanılan dini hassasiyetlerle ilgili herkesin yaptığı tahfifi her zaman kınadık, kınarız. Hiç kimse burada hadisi şerifle ilgili beylik bir laftır ifadesini kullanamaz. Kullanırsa bunu biz bir Müslüman olarak gereğini yapar, tepkimizi koyarız. Siz yolsuzlukla ilgili operasyona devam edin. Paralelcilerin hukuki olarak yaptığı işi siyasi olarak siz devam ettirin. Tarih bunu kaydediyor. Yüce Meclisi saygılarımla selamlıyorum.
Evet, teşekkür ederim. Evet, sırasıyla mı, parmak kaldırma <laughs> sırasına göre mi? Sayın Baluken buyurun. Siz ne için söz istiyorsunuz?